Sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba diyorum. Ben Bülent Karagöz ve memleket gibi diyerek memleketimizin halini, ahvalini bugün Sadun Çetin hocamızla birlikte değerlendireceğiz. Merhabalar.
Merhaba Bülent. Kolay gelsin.
Kentimizin en duayen gazetecilerindensin. Türkiye bir genel seçim geçirdi ve bu genel seçimin ardından ana muhalefet partisiyle birlikte olan Millet İttifakı ağır bir yenilgiye uğradı. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu mu, İmamoğlu mu diye bir çekişme var. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bundan sonraki süreçte kim yönetecek diye de bir kavga var. Bu iki ismin arasına sıkıştırılması doğru mudur Cumhuriyet Halk Partisi'nin? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yapması lazım? Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim Bülent. Daha önce randevu e, istedin ama bir türlü buluşamadık. Bugüne kısmet oldu. Onun için e, önce e, teşekkür ederim. Böyle bir imkanı verdiğin için. Sana da kolay gelsin diliyorum. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi ve on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden başlayıp bu tarafa Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelecek olursak, e, şunu e, öncelikle belirtmek isterim.
Teşekkür ederim.
on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri e, iki ayrı seçim. Yani on dört Mayıs e, Cumhur İttifakı'nın milletvekili çoğunluğunu elde ettiği böyle bir sonuç sonucun ortaya çıktığı, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ise ikinci tura kaldığı bir seçim oldu. İkinci turda da e, daha değişik parametreler oluştu. Yani örneğin e, Kemal Bey'e, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Bey'e e, Doğu'da özellikle e, Yeşil Sol Parti şemsiyesi altında seç, e, oy kullanan seçmenlerin e, sandığa gitmediğini görüyoruz. Bunun en önemli nedeni, faktörü e, Kemal Bey'in ikinci turda Zafer Partisi ile Ümit Özdağ'la yaptığı ittifak e, bu e, Kürt seçmeni ürküttü, korkuttu, üzdü e, ve dolayısıyla sandığa gitmekten alıkoydu diye düşünüyorum. E, on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin sonuçlarına baktığımızda şöyle bir tablo, ağır bir yenilgi dedim muhalefet adına. Sonuç rakam olarak Sayın Kılıçdaroğlu ağır yenilgi demiyor buna ama şöyle bir şey var. Psikolojik olarak muhalefet çok büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Büyük bir yani Kemal Bey'i doğrulamayan biçimde büyük bir psikolojik yorgunluk, psikolojik bıkkınlık, psikolojik e, eziklik içine girdi ve hala da toparlanabilmiş değil. Bunu muhalefet partilerinin ayrıca değerlendirmesi gerekir. Bu niye böyle oldu dersek, e, e, muhalefet partisi, muhalefet partileri ilk kez kazanmaya çok yakınlardı bu seçimde. E, Erdoğan ise, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ise e, hayatının bugüne kadar girdiği yirmi bir yıl boyunca girdiği en zor seçimdi bana göre. Muhalefet zaman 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 e, psikolojik üstünlüğü ele geçirmişti. E, ancak sonunu getiremedi ve e, kazanmaya kendini çok odaklayıp e, kazanamayınca psikolojik çöküntü yaşadı. Tabii burada muhalefet B planı yapamadı. E, Cumhur İttifakı ve e, Sayın Erdoğan birinci turdan, turun daha doğrusu e, gecesi ertesi gün ikinci tura hazırlanalım komutu verdiler ve hazırlıklara başladılar. Oysa ki Sayın Kılıçdaroğlu ve muhalefet bir hafta sonra e, ikinci tura başladı çalışmak için. Burada ne yaptı bir hafta? Bir hafta oylar çalındı, şurada sandıklar kontrol edilemedi, şu kadar oy kayıp vesaire. Bu tartışmalarla tartışmalarla bir hafta geçirdi muhalefet. Özellikle Kemal Bey'in etrafında oluşan sosyal demokrat kesim. Nitekim buna bir sonuç da koyayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi temsilcileri Faik Öztürk'den Genel Başkan Yardımcılarına kadar oy çalınmasından söz edilmedi. Bu seçim yenilgisinin yani normal bir yenilgi olarak kabul edildiğini, az farkla seçimi kaybedildiğini söylediler. Dolayısıyla bir hafta boşu boşuna bir tartışmalarla geçirilmiş oldu. Sonuç itibariyle baktığımız zaman Cumhur İttifakı kazandı. Aradaki oy farkı az ama bunu süreci iyi yönetemediği için muhalefet, daha doğrusu muhalefet biz kazandık, kazanıyoruz, yüzde yüz kazandık, beş puan on puanla kazandık e, psikolojisine e, sahip olduğu için e, kayıp kaybetmek, kaybetmek hele hele ilk turda e, bu sonucu görmek psikolojik olarak muhalefeti e, amiyane tabirle göçertti. E, dolayısıyla ikinci tura da yeniden e, yeterli hazırlığı yapamadılar. Şimdi ben e, on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarını kısaca böyle özetleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelecek olursam, Cumhuriyet Halk Partisi E, bugün önünde e, bir süreç var. E, kurultay süreci, yani bu mahalle delege seçimleri yapıldı, e, ilçe kongreleri başladı. E, sanırım önümüzde bu ay bir ay ilçe kongreleri, ondan sonraki ay e, il kongreleri ve Kasım'ın ilk haftalarında büyük kurultay düşünülüyor. Şurası bir gerçek ki Cumhuriyet Halk Partisi, kişisel kanaatlerimi ve kişisel yorumlarımı söyleyeceğim burada. Cumhuriyet Halk Partisi tepeden tırnağa değişim yaşamak zorunda. Yani tüzüğü, programı, e, lideri ve üst yönetimiyle, hatta üye üye yapısıyla, yani buna ön seçim, e, ön seçim nasıl yapılır sorusuna cevap dahil, üyelerin sıfırlanarak yeniden üye kaydı yapılması dahil, tepeden tırnağa C H P'nin yenilenmesi gerekiyor. Ancak C H P'nin e, bir, bir başka gerçeği de görüyorum. C H P e, önündeki süreç gereği bu işi yapamayacak. Neden yapamayacak? Çünkü yerel seçimlere yedi sekiz ay kaldı e, ve bununla beraber e, de, e, kongreler sürecine girdi. Kongrelerde görebildiğim kadarıyla çok fazla değişimi isteyen, değişimi arzulayan bir yapı oluşmuyor. Mevcudun korunması veya işte üst yönetimin değişmesine yol açacak bir gelişmeler olabilir diye görüyorum. Bugün, bugünkü tabloda il, il başkanlığı seçimleri, il kongreleri başlamadan e, önce biraz erken olacak benim bu söylediğim. E, çünkü kurultayın havası il kongreleriyle beraber belli olur. İl kongreleri başladığında kurultayda nasıl bir havanın oluşacağının işaretleri çıkar. Değişim isteği, yani bilindiği gibi İmamoğlu ve kesimi, Sayın Ekrem İmamoğlu ve beraberindekiler değişim istiyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu ve ekibi, onlar da değişim istiyor ama değişimden anladıkları veya söyledikleri veya düşündükleri farklı. Dolayısıyla il kongrelerinde, il kongrelerinde kurultayın havası oluşur. Yani Ekrem Bey tarafı mı, Kemal Bey tarafı mı kazanacak diye. Ekrem Bey tarafına bir parantez açmam gerekiyor. Ekrem Bey e, yine önünde iki tane handikap var. Bir, e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bırakacak mı? Genel başkan olabilmesi için e, bu böyle bir tercihte bulunması gerekiyor. Ama yoğun bir baskı var üzerinde. E, çok büyük dünya metropolü İstanbul'un kaybedilmesi, İktidar Partisi'ne bunun teslimi, E, e, Sayın İmamoğlu'nun aleyhine olacağı gibi C H P'nin de aleyhine olacak deniyor. Dolayısıyla buradan böyle bir erkten e, vazgeçmek e, pek İmamoğlu'nun işine gelmiyor. E, Doğaldır, haklıdır e, bu yanıyla. İkincisi bir de mahkeme kararı var. Yani mahkemeden çıkacak bir sonuç e, Ekrem Bey'i e, siyasi yasaklı kılabilir. Dolayısıyla Ekrem Bey e, sahaya çıkıp e, rahat rahat adayım falan diyemiyor. Ha bu durumda ne olacak? Bir tane emanetçi mi? Şey, onlar öngörülüyor. E, Sayın Özgür Özel e, ya da Sayın Em, e, Ekrem İmamoğlu'nun önereceği bir isimden e, bir e, geçici e, emanetçi bir genel başkan olur mu diye düşünülüyor. Veya eskilerden, eski genel başkanlardan ki en fazla Murat Karayalçın'ın adı geçiyor. Biri emanetçi olabilir mi diyorlar. Ama ama ben bunların çok fazla ihtimal veremiyorum. E, Kemal Bey'le seçim, yani yerel seçimlere gidilebileceğini öngörüyorum. Ha bu doğru veya yanlış anlamında değil. Bir öngörü benimki. Yani bir tespit. E, baktığım zaman C H P'nin geleceğine doğru bir ufuk turu yapmaya çalıştığım zaman Kemal Bey'in kalabileceğini, yerel seçimlerin Kemal Bey'le aşılacağını, ancak parti üst yönetimde, yani parti meclisinde, daha sonra M Y K'da e, üst yönetimde önemli değişiklikler olabileceğini. Belki burada Kemal Bey'in e, anahtar liste kullanmayıp e, muhalif e, kanatlarla anlaşarak ortak bir liste yapması e, belki bir uzlaşı formülü olabilir. Ancak görünen o ki Kemal Bey'e rağmen Kemal Bey'e rağmen e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni bir lider oluşturması çok zor, imkansız gibi. Kemal Bey'e rağmen olursa, ben burada, bu benim kişisel düşüncem, C H P'de parçalanma olabilir. Kemal Bey'e rağmen olursa. Yani bu zaman zaman dile getiriliyor. İmamoğlu'yla işte farklı bir parti olabilir mi? Farklı bir gelişme olabilir mi? Bunlar hep bir varsayım. Ama yüzde sıfır e, imkansız denecek e, bir realite değil, e, realite olarak da görünmüyor. Yani mümkün e, olabilecek bir imkan olarak görünüyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi e, öyle görünüyor ki Kemal Bey ile beraber ve üst yönetimin üst yönetimin değiştiği ve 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 sanıyorum yerel seçimler arifesinde olduğumuz için muhalefetin muhalefetin Kemal Bey'le Kemal Bey'le oturup belediye başkan adaylarını masaya yatırarak bir nevi bir nevi bir nevi buna pazarlık diyelim ya da buluşma noktası olabilir. Yani e, onların e, dağılımı, yani belediye başkan adayları muhalefetle birlikte belirlenerek bir e, sulh yoluyla e, sürecin atlatılması bana göre C H P için en hayırlı yol. Ama bu gerçekleşir mi? Biraz zor. Siyaset, e, siyasetin katı kendine göre e, kuralları var. E, ama e, bu, buna müsaade eder mi onu kestiremiyorum. Ama İstanbul, Ankara e, ve İzmir dahil, e, hatta kentimizde mesela İzmit Belediyesi veya Büyükşehir adayları nasıl belli olacak? Bunlar hepsi masaya oturulur, yatırılır e, ve e, Kemal Bey'le ve muhalefetle birlikte ele alınabilir ya da bir pazarlık konusu yapılabilir diye öngörüyorum.
Evet, aslında on üç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı görevini yürüten Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiçbir başarıya imza atmadığını da görüyoruz. Büyükşehirler kazanıldı deniyor, on bir e, ilçe, on bir büyükşehir kazanıldı deniyor. Ancak ülkenin geldiği ekonomik açmazda öyle büyük sıkıntılar var ki sömürgeleştirilmiş bir Türkiye Cumhuriyeti ortadayken, insanlar yoksullaşırken, mülkiyetsizleşirken, vergi, ağır vergiler altında ezilirken, sermayeden vergi alınmazken ve sermayeyi koruyan bir devlet yapısı oluşurken bu kadar kötü e, yönetilen ülkede ne yazık ki ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi, kurucu irade dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin Kemal Kılıçdaroğlu döneminde ne oyu arttı ne de bir başarıya imza attı. Değişim yanındaki üç beş tane M Y K üyesinin değişmesiyle o gerçekleşmez. Murat Karayalçın diyor ki bir Cumhuriyet Halk Partili aydınlanmacı olmalı, solcu olmalı ve Atatürkçü olmalı. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımızda bir ideolojik sapma da olduğunu görüyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber çok da belirginleşti, çok da ortaya çıktı. Yani bu şekilde yine Kemal Kılıçdaroğlu ile yönetilecek olan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin A K P iktidarını e, devamını sağlayacağını düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani Özgür Özel geldi, diyordu ki düne kadar kazıyın altını değişim isteyenlerin e, A K P çıkar diyordu. Bugün kendisi genel başkan <laughs> adayı olmak ve değişimden bahsetmekten e, öteye gitmiyor. Yani şeyler söylüyor bu konuda. Değişimden bahsetmeye başladı. O zaman onun da altını kazıyınca A K P mi çıkacak? Yani dün değişim isteyenler öyle söylüyordu. Ee, bir emanetçi başkan yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu ilkelerine, bağımsızlıkçı, milli kalkınmacı, aydınlanmacı ilkelerine geri dönmesi gerekmez mi?
Ben katılıyorum. Yani e, sözümün başında söylediğim gibi Bülent, e, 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 Cumhuriyet Halk Partisi tepeden tırnağa kendini yenilemeli, değiştirmeli. Hatta tüzük ve programı dahi yeniden düzenlenmeli, ele alınmalı. Üye kayıtları e, sıfırlanmalı yeniden. Aktif üye, edilgen üye kavramları getirilebiliyor. Aktif üye örneğin e, ön seçimde oy kullanan üye olabilmeli. Ee, ama normal üye e, sadece seçmen olarak oy kullanabilir. Yani bunlar getirilir. Ön seçim illa masa sandalye kurarak e, Ön seçim yapmak anlamında değil. Dijital bir dönemden geçiyoruz. Dijital bir çağdan geçiyoruz. Dolayısıyla e, yani e, internete girip bilgisayardan e, ön seçim yapılabilir. E, C H P bunları denemeli, deneyebilmeli. Bunları denemedikten sonra e, değişimden söz etmek mümkün değil. Yani Kemal Bey gitti, İmamoğlu geldi ya da Özgür Özel geldi ya da e, farklı e, bir seçenek Murat Bey geldi. Bunlar C H P için değişim değil. Değişim e, köklü bir değişimi gerektirir. E, ama C H P'nin bu süreçte e, bu süreçte bunu gerçekleştirebilecek dinamizme sahip olmadığını görüyorum. E, e, Baktığım zaman delege tablosu, oluşan delege tablosu geçen dönemki delege tablosundan çok farklı değil. Örneğin Kocaeli'ye baktığımda, İzmit'e baktığımda bunu görüyorum. Değişim yüzde otuz, yüzde kırklar civarında, yüzde elli dahi değil. Dolayısıyla bu delege tablosundan C H P'de köklü bir değişimin çıkmasını zor görüyorum. Kocaeli'ye, İzmit'e bakıp ben genelde elli yıla yakındır siyaseti izleyen biri olarak İzmit'e bakıyorum, Kocaeli'ye bakıyorum. Ne görüyorsa buna üç aşağı beş yukarı aynı fotoğraf Türkiye verir.
Evet.
Türkiye'nin bir şeyidir, küçük modelidir İzmit ve Kocaeli. Dolayısıyla Türkiye'de değişimi isteyen, köklü değişimi e, isteyen, öneren bir yapının çıkabileceğini öngörmüyorum. Sadece ve sadece onun için diyorum Kemal Bey'in kalma ihtimali yüksek olur. Yukarıdaki e, parti meclisi değişir. E, işte belediye başkanlıkları paylaşılır İktidar ve muhalefet arasında. Dolayısıyla bu seçim e, öyle geçilir ve işte oraya geliyoruz. O, e, sonuç otuz bir Mart. Bunlar niye böyle bir takvimin sıkıştırması var. C H P böyle silkelenip e, kendi içinde hesaplaşarak bu süreci atlatamıyor. Öyle bir dinamizme sahip değil. Herkes şimdi içten içe belediye başkanı adaylıklarına odaklı, meclis üyeliklerine odaklı. İlçeler ve iller, il örgütleri e, otuz bir Mart'a göre şekillenecek. Yani ilçe başkanı, e, ilçenin belediye başkanı adayının kim olacağını, il başkanı, e, büyükşehir adayının kim olacağını, meclis üyelerinin kim olacağı hakkında bize işaret verecek. Dolayısıyla C H P'linin, C H P delegesinin, C H P örgüt yapılarının kafasında değişim yok. Herkes kendini belediye seçimlerine odaklamış durumda.
Seçilecek noktalarda, seçilecek yerlerde, seçilme ihtimali olabilecek o kupon belediyeler dediğimiz yerlerde bu kavga çok daha bariz ortaya.
Evet, evet çok haklısın. Aynen öyle. Dolayısıyla C H P'nin önünde maalesef maalesef şu anda değişim isteği değil. Değişim isteği değil. Belediyelere, belediyelerde belediyelere alma, belediyelere ele geçirme, belediyede hangi adayın belediye başkanı adayı olacağı, kimlerin meclise e, üye olacağının hesaplaşmasının bir süreci yaşanıyor şu anda. Yani e, şey yok. Ben mesela e, Ecevit'in İsmet İnönü'yle kavga etti, kavga demeyeyim de değişim e, şeyini hatırlıyorum, kurultayını.
İdeolojik tartışmalar vardı altında bunun.
Ha, şimdi o yok.
Yok.
Şimdi o yok. Yani herkes bir değişim diyor, değişim diyor ama e, içi boş, altı boş, doldurulamayan bir değişimden söz ediliyor.
Kendisine göre değişimden bahsediyoruz ki pragmatist değişimler.
Bravo.
Bana göre iyi olan iyidir. <laughs> Bana sana göre iyi olan iyidir, değil mi?
Öyle. Şimdi Kemal Bey'in yanındakiler ayrılıyor. Sayın İmamoğlu'nun yanına geçiyor. Oradan değişim diye sesleniyorlar. Ya düne kadar dört dönem, beş dönem, altı dönem, yedi dönem milletvekili insanlar var. Yani değişim önce senden başlayacak.
Doğru.
Ama bunu yapmıyorlar. Özetle, özetle Cumhuriyet Halk Partisi kadroları ve iç yapısı e, şeye odaklı. otuz bir Mart'a. Bu iste e, doğal olarak oraya odaklandığı için değişimi görmüyor. Yani e, değişim istekleri bana göre bu anlamda biraz şey kalacak, kadük kalacak.
Yapay da kalıyor. Aslında ben şöyle düşünüyorum Sadun Hocam. Ee, seçim sonrasındaki alınan ağır yenilginin bir öz eleştirisi verilmedi. Hiç kimse suçu kabul etmiyor. Nerede hata yaptık denmiyor. Yapılan ittifaklar doğru muydu tartışmaları. Bizler seçimlerden önce bu gidişatın o altılı masa kurulduğu andan itibaren seçim kaybettireceğini Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylemiştik. Bununla ilgili pek çok video yaptık, program yaptık ve uyarılarda bulunduk. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine de uyarılarda bulunduk. Bizi Hamza Çebi'ye yönelt, yönlendirdi. Onu da adam milletvekili de yapmadı. Adam da hak veriyordu bize, yani şeylerimize, önerilerimize. Fakat izlenen yol yanlıştı, ittifaklar yanlış kurgulandı, milletvekili sıralamaları yanlış oldu. Cumhuriyet ve Atatürk düşmanlarının Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden birinci, ikinci sıralarda, üçüncü sıralarda yer alması hem Cumhuriyet Halk Partileri hem aydın düşünen insanları e, C H P'den de uzaklaştırdı. Burada Kemal Bey'in samimiyetine de bir e, güvensizlik doğdu aslında. Yani hem A K P artıklarını alacaksın, birinci, ikinci, üçüncü sıralara koyacaksın. Hem o eski A K P'yi yeniden meclise taşıyacaksın ki kazansaydılar yüz küsur. Hem onlara bakanlıklar vereceksin, hem Cumhuriyet, e, pardon, Cumhurbaşkanlığı yardımcılıkları vereceksin. Daha dün bu adamları Yüce Divan'a verecektin. Davutoğlu'na ayrı, mesela Suriye konusunda dış politikada çok ciddi ağır eleştiriler vardı ve doğrudur o günkü eleştiriler. Yine Ali Babacan özelleştirmelerde günahı çok büyüktür. Bu memleketin malı mülkünü haraç mezat satanlar içerisindedir. Şeker fabrikalarından tutun her şeyin altında bunların imzası var. E bu adamları yanınıza aldığınız zaman aslında kendi düşüncenize ihanet ediyorsunuz. Bunları kendi Atatürk'ün partisinde böyle bir noktaya getirip de milletvekili, cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağım demeniz de aykırı. Bir de Bülent Kuşoğlu gibi tarikatlar, cemaatler açılsın diyen, Tuncay Özkan gibi ne olduğu belli olmayan İngilizci, Amerikancı, Faik Öztrak keza öyle, atadan dededen geliyor onun Atatürk'ün dışladığı bir aile. E, bütün bunlara rağmen bu adamları, İngilizcileri, Amerikancıları yanınıza alıp bir de üstüne üstlük neoliberal Davutoğlu ve Ali Babacan'ı da alıp halkın karşısına çıktığınızda sizin AK Parti'den çok fazla da bir farkınız kalmadığını görüyor insanlar ve güvensizlik duydular, oy vermediler diye düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bugünkü yapay tartışmalar, değişim tartışmaları aslında seçim yenilgisinin bir öz eleştirisinden kaçmaktır. Kemal Bey işin kolay yerine kaçıyor gibi geliyor.
Şimdi haklısın. Ee, şu var ki bir e, kongreler sürecinin başlatılması da aslında bir kaçış. Ee, Cumhuriyet Halk Parti'nin tecrübeli politikacıları bilir ki Cumhuriyet Halk Partililer mahalle delege seçimleri başlasın, yani iktidar mücadelesi vermekten daha önemli görürler. O denli heyecanlıdırlar. O denli Cumhuriyet Halk Partisi delege seçimlerini e, çok isteklidir, arzuludur, heyecanlıdır. E, yani onu ayrı bir delege seçimleri heyecanlı yaşamak, ilçe il kongreleri heyecanlı yaşamak C H P'liler için ayrı bir güçtür, ayrı bir heyecandır. Şimdi bunu bilen Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetimi, üst yönetimi evet e, tarih de çok zorladı ama dedi ki şu kurultay sürecini başlatırsak biz e, iç tartışmaları, iç tartışma, seçimin kaybıyla ilgili bir tartışmayı yaşamadan e, işler örgüt, e, yani kadrolar örgütteki hesaplaşmaya, örgütteki e, yarışmaya odaklanır. Dolayısıyla bunu unutur dediler. Bu doğru. Ben de e, başka boyutuyla Bülent e, buna katılıyorum. Tabii bu yanlış ama. E, senin de ifade ettiğin gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bana göre şu anda yaptığı çok tarihi, önemli, herkesi ikna eden bir öz eleştiri yok. Şu anda duygusal bir kopuş var Cumhuriyet Halk Partisi tabanında. Seçmen kopuyor, kopmak üzere. Yani artık bundan bir şey olmaz. Ben oy versem de vermesem de bunlar bana inandırıcı değil, güven vermiyorlar diye bir noktaya geldi. Fakat üst yönetim bunu görmüyor. Bu kopuş çok kötü. Dolayısıyla eğer bunu telafi edemezse, telafi, burada uyarıyorum Cumhuriyet Halk Partisi dostları, telafi edemezse otuz bir Mart'ta ağır yenilgi de olabilir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi, bakın bir şey söyleyeyim burada Bülent. bin dokuz yüz doksan dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi barajın altında kaldı. Ama bu kadar kötü değildi. Bu kadar moral bozukluğu içinde değildi. Ertesi gün kalktı yeniden dedi ki ya ben yine kazanırım ederim falan filan, mücadele azmini yeniden yaşamaya başladı. Ama bugün o yok. Bugün mücadele azmi yok. Bugün heyecan yok. Bugün umutsuzluk var. Bugün güvensizlik var. Ee, bugün karamsarlık var. Ya sandığa gitmeyecek ya gidecek. Tepki oyunu başka yere verecek.
E, ya da C H P'ye oy vermeyecek bir biçimde. Dolayısıyla bu yapıyı Cumhuriyet Halk Partisi üst yönetiminin görmesi lazım.
Seçimden önce de bu heyecan çok yoktu ama ya kazanırsak diye Cumhuriyet'e bahsettiğimiz aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanından bahsediyoruz. İttifakın tabanı zaten koptu birbirinden. Yani ittifak sağlıksız bir ittifak olduğu seçimin hemen ardından yapılan açıklamalardan belli oluyor. Ali Babacan ayrı bir şey söylüyor, Davutoğlu ayrı bir şey söylüyor, Demokrat Parti ayrı bir şey söylüyor ve nitekim çok yapay bir ittifak olduğu, ortak amaçları, o açıkladıkları zaten beyanatta da o mutabakat metninde de pek çok açmaz vardı.
Evet, evet.
Bunları, bu konularda da pek çok yazı yazdık, program yaptık ama e, bu ciddi, samimi bir cumhuriyetçi, Atatürk Cumhuriyeti, laik bir cumhuriyet için bir araya gelmiş bir ittifak değildi. Tamamen birbirine zıt, birbirine aykırı olan e, siyasi partilerin bir araya gelip A K P'yi devirme e, ittifakıydı. Ancak tutmayacağı da başından belliydi. O yüzden şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir tehdit ve tehlike altında. Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde idaresinde devam edilirse veya onun çizdiği bu değişim bilmem hikayesiyle giderse hakikaten baraj altından kalmaktan çok daha kötü bir duruma düşecektir.
Olabilir.
Kemal Kılıçdaroğlu belki de bunun için görevlendirilmişti. İşi buydu, görevi buydu diye de düşünmemek elde değil. Çünkü adam bir kere de başarır yani, değil mi? Bir kere de samimi olur ama hiçbirisi yok Kemal Bey'de ne yazık ki.
Yani orada şöyle bir şey var. Yani ben Kemal Bey, Kemal Bey'e çok fazla gaz verildi. Yani aslında herkesin suçlu bu seçimde. Hangi anket şirketi e, aman tehlikeli kazanamıyorsun dikkat et dedi. Hiç kimse, herkes beş puan, yedi puan, on puan Kemal Bey kazanıyor dedi.
Türkiye'de bir tek bendim herhalde. Kaybetmeyi örgütlüyorlar, kaybedecekler diye onlarca program yaptım. Altılı masa kuruldu ondan bu yana.
Ben e, yirmi tane anket şirketi varsa ki hepsini izliyorum.
Evet.
iki üç tanesi böyle başa baş falan filan gösterdi ya da Sayın Erdoğan biraz önde olduğunu.
Evet, evet.
Yoksa on beş, on beş, on altı tanesi hep şey Sayın Kılıçdaroğlu'nu önde gösterdi. üç puan, beş puan, yedi puan, on puanla. Ya bu kadar, bu kadar yankı odasına girip, yankı odasına girip oradan Kemal Bey'e gaz vermek, e, C H P'nin üst yönetimine gaz vermek ya da mahalleye toplu biçimde gaz vermenin sonucu bu oluyor. Hüsran, hüsran, umutların yitirilmesi, e, güvenin kaybolması, Dediğim gibi doksan dokuzda baraj altında kalmanın psikolojisinden daha kötü durumda şu anda C H P.
Evet. Konuşulacak çok şey var. Bu konuda aslında sen de bu gerçekten bu konuları konuşulabilecek, konuşabileceğimiz ender insanlardan bir tanesisin bu kentte.
Evet, evet.
Hakikaten böyle kafa yorabilecek bilgi sahibi insan da az kaldı. Çünkü herkes bir tarafa adapte olmuş, o adapte olduğu yerden e, pragmatist bakıyor olaya ve ideolojinin olmadığı yerde dediğimiz gibi halk adına bir siyasette çıkmıyor. E,